Ceviz adam çip şap şop Burnu uzun lülülü Saçları rüzgar vu vu, vu. Kaşları keman gıy, gıy, gıy Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 Ceviz adam git Vah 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 Ceviz adam çip şap şop Burnu uzun lülülü Saçları rüzgar vuvuvu Kaşları vu, vu. keman gıy, gıy, gıy Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 Девиза дам гитти ва ва ва.